Protez, protezleri ve platinleri konuşacağız sizinle.
Evet. Hı hı.
Peki protez ve platin ne zaman kullanılmalıdır? Protez başka bir şey, platin başka bir şey midir?
Şimdi aslında platin madenin ismi. Bir sürü madenimiz var. Altın, gümüş, demir, paslanmaz çelik veya titanyum gibi ama platin çok değerli bir maden olduğu için insanlar bunun kendisine takılmasını çok layık görmüşler. Fakat çok da fazla kullanılmamış ortopedi pratiğinde. Biz genelde paslanmaz çelik, titanyum, krom kobalt gibi madenleri kullanıyoruz. Bu madenden yaptığınız şeye ise ya protez diyoruz ya da konuluyorsa şekline göre ezilmiş, dövülmüşse plak diyoruz. Ya da içeriye doğru yuvarlak bir şeyse çivi adını veriyoruz.
Hmm.
Niye kullanıyoruzun cevabı kemik dikilemiyor.
Niye kullanıyoruz?
Kemiğin cerrah olarak bir şey olduğunda, kırdığımızda, döktüğümüzde ya da bir şey yaptığımızda bundan yeni bir şekil üreteceksek yan yana getirdiğimizde bunları bir şekilde tutamıyoruz. Hmm. Tutamayınca bir yerden bunları bir arada durmalarını, iyileşinceye kadar tespitte kalmalarını sağlamak için kemiğin yapıştırıcısı da yok, doku yapıştırıcıları olsa da
Onu soracaktım ben şimdi hemen hocam siz e, söylediniz. Yapıştırıcıyla <laughs> yapıştıramaz mıyız diyecektim.
yapıştıramıyor.
Böyle bir yapışkan yok.
Yok.
Evet.
Çok eski zamanlarda alçıyı denemişler insanlar. Böyle bayağı bir gözleri kararmış ama bu tabii ki yüzlerce yıl önceki dönemde bahsediyoruz.
Tabii ki.
O, bu madenleri bulmadan önce fil dişi denemişler. Tahta denemişler. Bazıları da çalışmış aslında ama yan etkileri var. İşte hayvandan alacaksınız, nereden o kadar fil dişi bulacaksınız. Öbüründe işte tahta yıprayabiliyor vesaire gibi sebeplerden dolayı bunlar kaldırılmış. Şimdi bizim dostumuz madenler. Bu madenlerin içinden de burada çok konuştuk. Titanyumu en çok seviyoruz.
Titanyum neden çok seviliyor?
Esneme katsayısı diye bir şey var madenlerde. Esneme katsayısı şu demek. Bizim kadar esnek olanı biz daha çok seviyoruz. Demir gibi çok sert, çok rigid, yani vurduğumuzda böyle dın diye sert olan ya da gitar telinden örnek görürseniz böyle rezonans katsayısı çok yüksek olanları vücut sevmiyor. Onunla birlikte eşit titreşmiyor. Hani bir laf vardır ya, frekansı tutmuyor.
Hmm.
Vücudun bunu e, paslanmaz çelikle ve diğer madenlerle frekansı tutmuyor. Titanyuma çok uygun bir frekansı var. Hücreler onun üzerinde çok rahat ediyorlar. Dolayısıyla onu sarıyorlar. Bazen biz bunları çıkarmak istediğimizde çıkaramayacağımız kadar iyi sarıldığını görüyoruz. Neredeyse etrafı kırmak gerekiyor. Kırdığınızda da kemikte çok ciddi bir hasar oluşturacağınız için artık o kişi neredeyse onunla bütünleşmiş bir yapı halinde kalıyor.
O zaman çok e, Önemli e, titanyum demek ki, çünkü hemen uyum sağlıyor.
Titanyum o kadar güzel bir maden. Evet.
Yani her girdiği bölgeye, vücuda uyum sağlayabilen bir maden olduğu için de genellikle siz bunu tercih ediyorsunuz.
Evet. Tercih ediyoruz.
Peki hangi durumlarda takıyoruz bunları? Hangi durumlarda kullanıyoruz?
Şimdi aslında organlarımızın yetmezliği, yani organ yetmezliği, böbrek yetmezliğinde de biliyoruz, karaciğer yetmezliğinde de biliyoruz. Protezler denen şey bir organın yerine geçen suni malzeme. Yani aslında yapay organ takıyoruz. Hı hı. Yaşlanan bir kişinin kalçası çalışmadığında ya da dizi çalışmadığında, o kişi dizini bükemediğinde, kalçasıyla oturamadığında, çömelemediğinde, bacaklarını bir şekilde açarak arabadan inemediğinde, taharet temizliğini yapamadığında artık kalçası için bir yabancı organa ihtiyacı var. Yoksa hayatında önemli bir kısıtlamalar oluyor. Topallıyor, merdiven inemiyor, yukarı çıkamıyor, oturamıyor, ihtiyaçlarını göremiyor. O zaman biz buralarda ona en uygun malzemeden bir yeniden orijinaline benzeyen bir suni bir eklem yapıyoruz. Bundan birçok insan kaçmak istiyor haklı olarak ama şöyle baktığımızda ortopedi felsefesi olarak diş hekimleri bir şey taktığında açlığa ancak birkaç saat dayanılabildiği için hemen kabul ediyorlar. <laughs> Diğeri oturarak olabildiği için acaba biraz ötelesek mi gibi bir şeyleri oluyor. Ama sonuçta gerçekten ihtiyacı olan birçok insan burada yürümek adına, hareket etmek adına, kolunu bacağını kullanmak adına bunlardan faydalanıyorlar.
Problemleri. Peki hocam, yani e, şimdi dediniz ki kalçada veya bacakta, diyelim ki o kemik kullanılamaz hale gelindiği zaman mı platine başvuruluyor veya proteze başvuruluyor?
Hı-hı. Evet.
Yani o kemiği artık bakıyoruz ki tamir edemeyeceğiz durumda. E, zaman zaman tamir de ediliyor galiba.
Evet.
E, özellikle tabii gençlerde daha çok tamir yoluna gidiliyor ama yaşı ilerledikten sonra protez düşünülüyor.
Hı hı. Doğru.
Sebebi nedir bunun?
Şimdi her zaman biyolojiyi önceleyeceğiz. Çünkü hekim demek bir yeriniz bozulduğunda onu yedek parçadan makineyle değiştiren kişi değildir. O kişi sizin doğanızla bunu onarmak zorundadır. Sizin ekleminizin kullanılabilir bir yeri varsa sürtünen kısmı onunla yerini değiştirerek, tornistan gibi ayakkabılarda ya da elbiselerde daha önceden yapılmış, bunları kullanıyoruz. Ya da bir dizilim bozukluğu varsa onu yapıyoruz. Ya da bahsettik hücre doku nakilleriyle onarmak mümkünse onu yapıyoruz. Yoksa malzememiz hazır, onu yerine yerleştiriyoruz. Eskiden bunlar biraz maceraymış. Bir malzeme gelirmiş, o kişiye takılması gerekirmiş. O kadar fazla şu an tetkik yapabiliyoruz ki şablonlayabiliyoruz. Aynı elbise şablonları gibi, provaları gibi. Hı hı. Röntgen üzerinde provalıyoruz. Milimine kadar neredeyse ne koyacağımızı tam olarak sahada tutturabiliyoruz. Bu sayede o kişi için hangi firmanın, hangi markanın, hangi madenin uygun olduğunu bir şekilde öğrenebiliyoruz. Hatta alerjisi olduğunu söyleyenlerde bazı alaşımlar var çünkü. O alaşımların onları da seçmeyerek kişiyle uzun ömürlü bir malzemesiyle yaşama şansı tanıyoruz.
Bir de sanıyorum bunlar takıldıktan sonra çok çabuk ayağa kalkılıyor.
Evet.
Yani diğer e, kemiği işte e, tadilat etmek veyahut da işte e, alçıya almak daha uzun bir süre söz konusu oluyor. Ama protezlerde hemen ayağa kaldırılabiliyor galiba iki gün, üç gün içinde.
Çok doğru. Ertesi gün kaldırmak mümkün.
Hı hı.
Hastanın ağrı toleransına bağlı ama ağrı toleransında biz artık çok güzel ağrı tedavileri yapabiliyoruz. Ağrı tedavilerini yapmamız bazıları hani bileceklerdir. Prenses doğum diye geçen epidural uygulamalar ya da başka omurilikten ya da sinir blokajlarıyla kişinin ameliyat sonrasındaki gün, hatta ameliyattan geldiği zaman bile ağrısız bir şekilde odasında kalması mümkün. Çünkü ağrı bir ameliyat kaderi değil. Bunu yaptığında ertesi gün hareketlerine başlayarak üstüne basan bir kişi, hatta bazı robotik kollarla o hareket etmek istemese bile biz onun ayağını sürekli bir şekilde kolunu hareket ettirerek en fazla şekilde nasıl hareket açıklığını sağlayabilirsek bunu temin etmiş oluyoruz. O yüzden düzgün seçilmiş, iyi yapılmış bir malzemede uyum çok iyi ve çok mutlular. Ama yalap şap yapılmış olanlarda sıkıntılar çıkabiliyor halen.
Söz konusu olabiliyor diyorsunuz. Peki e, platin e, sonradan sıkıntı yapar mı?
Eğer bunlar kırık için kullanıldıysa, kemik kaynadıktan sonra hastalar bunlardan rahatsızlık duyuyorlarsa biz onları uzaklaştırabiliyoruz vücuttan. Çünkü onun mecbur değil orada kalmaya.
Hmm.
Ama kalçanıza ya da dizinize ya da yürüyen bir organınıza, kolunuza bir organ kaybınızın ya da tümörlü olup da bir şey çıkardık yerine bunu doldurucu olarak koyduysak o zaman zaten daha kalın, daha kuvvetli yük paylaşımı olan malzemeler kullanıyoruz ve bunları çok uzun süreli dayanacakmış şekilde testlerden geçtiği için insanlar da çok uzun süre birliktelikleri oluyor. Genel bir yanlış kanı vardır. Protezin ömrü vardır diye.
Ha, evet, onu soracaktım ben de. Ne kadar?
Aslında metallerin ömrü olmaz. Hani metaller biliyorsunuz şeye giderseniz çok eski kralların kılıçlarını göreceksiniz müzelerde. Metaller bizim yaşımızdan çok çok uzun süreler yaşama kabiliyetindedir.
Hı hı.
Bizim ömrümüz var ve biz aşağı yukarı yirmi yaşta bir, iki dekatta bir vücudumuzda önemli değişiklikler olduğunu farzayarız.
Hı hı.
Şöyle mesela yirmi yaşındaki bir kişinin iskelet sistemi kırk yaşına geldiğinde aslında bir hayli değişmiştir. kırklı yaşla altmışlı yaş, altmışla seksenli yaş arasında farklar olduğunu hemen izleyiciler kendi bedenlerinde ya da etrafındakilerle düşünürler. Böyle aralıklarla o gün için biçilmiş protez vücuttan gevşeyebilir. Çünkü iskelet içeride yer değiştiriyor artık. O bir Canlı.
Farklı bir yere gidiyor, değil mi?
Farklı yere gidiyor.
Evet.
Gitmiyorsa zaten evet.
Mutasyona uğruyor diyelim. Evet.
Yani biraz daha dik duran bir hanım yaşlandığında kambur olabiliyor ya da beyefendi ya da beli eğilebiliyor ya da bacaklarında bir çarpılma oluyor. O zaman o zaman için ölçülmüş, biçilmiş, konmuş bir şey biraz asimetrik durmaya başlıyor. İşte ağrılar başlayınca biz onu değiştirelim diyoruz. Çıkardığımız malzemelerden de birçok kişi bakıyor ki neredeyse pırıl pırıl hani çıkarılmış bir şey.
Hiçbir şey olmamış.
Ama kullanılmış bir şey biliyorsunuz. Hani iğnelerde bile bir kez battığında biz vücuttan uzaklaştırdığımız için tekrar kullanmıyoruz.
Evet. Peki platinli bir kişi hayatına rahat devam edebilir mi? Yani hareket kısıtlaması söz konusu mudur? Ee, veyahut da işte ne bileyim koşabilir mi, yürüyebilir, yüzebilir mi? Aynı eski hayatındaki e, şeyini, yaşantısını devam ettirebilir mi?
Koşar yüz, koşar yüzer, hatta e, bazı dağ sporlarını da yapabilirler ama müsabaka sporlarına girmesini çok önermiyoruz. Çünkü orada bir yaralanmada ne yapılabileceğini bilemediğimiz için. Mutlaka spor yapması için zaten bu yapılıyor. Çünkü insanlar artık elli beş altmış yaşlarındaki tenisçiler için turnuvalar oluyor. Yani ya, işte koşucular, yüzücüler için ileri yaş gruplarında ayrı kategoriler açıldı artık.
Doğru. O zaman korkmayalım diyorsunuz hocam.
Evet.
Yani bu e, çok doğaldır.
Evet.
E, artık bu günümüzde de en rahat şekilde yapılmalıdır, yapılıyordur da e, ve korkmayalım diyoruz.
Evet.
İnsanların kafasında soru işareti kalmasın diyoruz.
Çok doğru söylediniz.
Peki hocam.